Koşun kanka Dester Asas'ta. Öleceğiz ama olsun kanka ya. Dester Colorado'da kanka hazır.
Aynen. Aynen içlerindeyiz.
At kanka.
Şurada.
Vur kafayı.
Murat.
Bastım ben de ikiyi. Z tara ya.
Abi kuruyan şunu vurma bana ya.
King Arthur tek suya doğru devam et. Hatta desin, şey W at bana. Bana W at. Bastım ben bir on K'da. Bana W at. Kılıç bas şimdi benim kafama. Tor attım. Vur kafayı benim kafama.
Lan vallahi yetiştim.
Vur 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 vur.
Yok. Yanın anasını işte.
Şank atamadım lan.
Abi bir şey vuruyor yürünmüyor ya.
Attım on K. Tam çık. Şank kalkan tak. Daha vurma orada. Damage atma. Hemen içinde gizli, şey arkadan gelenlere su mage blink var mı?
Kan kaça çek?
Kalktım Sülo'yla.
Var.
Çek herkesi çek. İçindekilere vur. En solda mageler suda. Gördün mü silahı?
Encirim dolu Sülo basarım.
Gördüm gördüm.
Dester magenin hazır. At vur torlu. At magene vur torlu. Bastım ben de ikiyi kanka.
Encir bastım.
Asas masas var.
Direkt adamın tepesine.
Devam et kanka tara.
Adamın tepesine atarım ha direkt.
Colorado tek.
Mana bitti abi içeride.
İçindekine vur. altmış bir Malis'te.
Anamı bitti.
He ya, mana bitti.
<laughs> Ee,